Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuraya kadar çevirmiştik en son. Bir burayı çevirelim. Burada da genellikle böyle sayfanın özeti falan oluyor zaten. Daha öncesinde okumuştuk burada. Design, uh, creating a geometric description of a thing to be built. Daha önceki cümlede geçmişti bu, bu kısım. Neydi burada? Tasarım. Bir şeyin olması için, inşa edilmesi, yapılması için işte bir şeyin geometrik tanımını oluşturmak, yaratmak, yapmaktır diyebiliriz. Sonra buraya bakalım. There is more to design than just the actual layout. Şimdi there is more to design. Tasarım için daha fazlası vardır. Dahası vardır. Neden daha fazlası? Than'den sonrasını. Just the actual layout. Layout burada plan, düzen anlamı var. Asıl düzenden, yani sadece asıl düzenden daha fazlası vardır. Yine yani tasarımın şu an içeriğinden bahsediyoruz. Zaten başlığımızda neydi? What is design? Tasarım ne idi? Buraya bakalım. Design also depends upon the many calculations that determine what should be designed and how the design should be modified uh, to better meet the requirements. Şimdi design also, tasarım ayrıca depends upon, bir şeye bağlıdır. Many calculations. Birçok hesaplamaya bağlıdır ki bu hesaplamalar that var. Determine neyi karar veriyormuş, neyi belirliyormuş bu hesaplamalar? What should be designed? Ne tasarlanmalı? Yine pasif var. Ya dediğimiz gibi bu yazar pasifleri kullanmayı seviyor. Çok fazla göreceğiz. Neyin tasarlanması gerektiğini and how the design should be modified. Ve bu tasarımın nasıl işte modifiye edilmeli, şekillendi, yani değiştirilmeli, geliştirilmeli diyebiliriz. Düzenlenmeli de olur. Düzenleneceğini belirliyor. Ne, ne için? Ya bunun niye bizim yani tasarladığımız şey ve onu nasıl değiştireceğimiz önemli. To better meet requirements. Meet'i de burada bu anlamda çok kullanırız. Requirement ne? İhtiyaç. İhtiyaçları karşılamak. Mesela needs de olur requirements yerine. Ne ihtiyaçları karşılamak. Yani müşterinin ihtiyaçlarını karşılamak derken karşılamak için meet kullanılır. Burada meet buluşmak, görüşmek anlamında değil. Yani bu ihtiyaçları daha iyi karşılamak için neyin tasarlanması gerektiğini ve bu tasarımın da nasıl düzenlenmesi, nasıl geliştirilmesi gerektiğini belirler bu hesaplamalar. Çünkü biz bir sürü etken var. Bir şey tasarlayacağız. Bu tasarımı kim istiyor? Uçak tasarlıyoruz mesela. Bu uçak ne uçağı? Savaş uçağı mı? Yolcu uçağı mı? İşte yolcu uçağıysa hangi firmaya hazırlıyoruz? İşte o firmanın kriterleri neler? Kaç yolculuk, kaç kişilik olacak?
İşte belirlediği bu verimlilik, yakıt verimliliği ne kadar olacak, ne kadar uzağa uçacak. Bir sürü şey var, kriter var veya özel uçakta tasarlıyor olabilirsiniz. Birisi gelir size, ya zengin birisi, ben uçak, bana uçak tasarlamanı istiyorum der. İşte ne istiyor, ne kadar mesafeye gidecek yine. O kişinin yine isteklerini karşılaman gerekiyor. Belli bir kriterler var. Onları göz önünde bulundurarak bu hesaplamaları ona göre yapıyorsunuz. In a small company, this may be done by the same person who does the layout design. Küçük bir şirkette, fabrikada, yani şirket diyelim, şirkette this may be done. Yine pasif var, bu yapılabilir. Kim tarafından? Same person, aynı kişi tarafından yapılabilir. Kimmiş bu kişi? Who does the layout design. İşte burada düzen, kapsam, plan diyebiliriz. Plan tasarımını yapan kişi tarafından bu yapılabilir. Yani planı da aynı kişi yapar. Sonra bu planı e, değiştiren, modifiye eden, yani düzenleyen kişi de aynı kişi olabilir küçük şirketlerde. Onu diyor burada. In the larger companies, aircraft analysis is done by the sizing and performance specialist with the assistance of the experts in aerodynamics, weight, propulsion, stability, and other technical specialists. Şimdi in, a, in the large companies, burada küçük şirketlerde hepsini aynı kişi yapabilir dedik. Büyük şirketlerde ise işte Boeing'tir, Airbus'tir, bu tarz şirketlerde aircraft analysis, işte hava aracı şeyleri, analizleri is done, yapılır by sizing and performance specialist. Sizing burada hani size boyut anlamında. Hani bu tişörtlerde falan da kullanılır zaten. Bu boyutlandırma ve performans uzmanları tarafından with the assistance, bir şeylerin yardımıyla. Ne yardımıyla? Expert, uzmanların yardımıyla. Hangi uzmanmış bunlar? Aerodinamik, ağırlık, propulsion, itki, tahrik de denir. Tahrik, stability, istikrarlılık ve diğer teknik uzmanlıklarıyla, yani diğer teknik alanlarda uzman olanların, uzmanların yardımlarıyla yapılır. Yani büyük şirketlerde her bir e, alana bir uzman bakar. Herkesin bir uzmanlığı vardır ve herkes bir araya gelip analizini yapar. O tasarımın veya hava aracının. This book attempts to balance both design and analysis, tie them all together, and present them in a manner consistent with industry practice. <clears throat> Şimdi this book attempts burada girişimde bulunmak, bir şeyi teşvik etmekten ziyade şey, şey çalışmak diyelim buraya. Şunu şunu yapmak için çalışıyor. To balance, dengelemek için both design and analysis. İşte tasarım ve analizi dengelemek için çalışmaktadır. Yani şunu anlıyoruz. Bu kitapta tasarım ve bu analiz Eşit öneme sahip diyebiliriz. Yani bunun için çalışmışlar bu kitap içerisinde. Tie them all together. Bunları tie zaten bağlamak ve kravat anlamda olması lazım. Bu ikisini bir arada bulundurmak. Çünkü ayrılmaz ikili. Analizini yapmadan tasarımın iyi sonuç verip vermediğini bilemezsin. And present them. Onları sunuyor bize. Tanıtıyor. In a manner consistent. Burada manner zaten tarz anlamında. Consistent da tutarlı, istikrarlı demek. Yani tutarlı bir şekilde. Burada industrial, industry practice dediği kastı da endüstriyel uygulamalarla. Yani kitaptaki her şey teori değil, formüller değil. Onun yanında ya gerçekte olan uygulamalı uygulama örnekleriyle de, uygulamalarla da ki bu uygulamalar istikrarlı, tutarlı uygulamalarla da bunları sunuyor bize. İlk bölüm bu kadardı arkadaşlar. İşte tasarım bu. Design dediğimiz şey. Yani hava aracı tasarımı bu arada. Tasarım çok geniş. Ne tasarladığınıza göre değişir. İkinci başlığa bakalım. Design. How does it start? Bu nasıl başladı? Yani tasarım nasıl başladı demek istiyor herhalde. Yine buraya da bakacağız. Those involved in design can never quite agree as to just where the design process begins. Şimdi arkadaşlar cümleye those gelince yani yine cümleden cümle değişir ama genellikle insanları bize burada anlatır. Hangi insanlar involved in design, yani tasarımla ilgilenen, tasarımla ilgili olan, bu alanda çalışan kişiler. Can never quite agree. Hiçbir zaman asla tam olarak böyle oldukça bir konuda hemfikir değillermiş. Hangi konuda işte burada? As to just where the design process begins. Bu tasarım sürecinin nerede, where diyor burada, nerede başladığı konusunda hemfikir değiller. Yani daha böyle tam kesin tasarım şurada başlamıştır, şu tarihte şu kişiyle başlamıştır diye bir şey yok. Anladığınız kadarıyla bu cümleyle birlikte. The designer thinks it starts with a new airplane concept. Tasarımcı thinks düşünür. It'ten kastı burada bu tasarım starts with bir şeyle başladığını. A new airplane concept. Burada yeni bir işte uçak diyebiliriz. Hava aracı konseptiyle veya kavramıyla başladığını düşünür. The sizing specialist knows that nothing can begin until an initial estimate of the weight is made. Sizing boyutlandırma dedik. Bu boyutlandırma uzmanı bilir. Neyi bilir? That'ten sonrasını. Nothing can begin. Hiçbir şey başlayamaz. Until bir şeye kadar. Yani initial burada ilk demek.
Öznemiz şu. Yani ağırlığın ilk tahmini is made, yine pasif var. Yapılmadan, yani yapılasıya kadar, until hiçbir şeyin başlayamayacağını, nothing olduğu için burada olumsuz yapıyoruz. Başlayamayacağını bilir. Ya burada diğer cümlelerde şunu anlıyoruz. Hani hiçbir şeyde ortak bir noktada anlaşamıyorlar ya. Normal bir tasarımcı şunu düşünüyor. İşte boyutlandırma uzmanı şunu düşünüyor. Başka burada da military ordu şunu düşünüyor deyip farklı farklı düşündükleri şeyleri anlatacak bize muhtemelen. The customer, civilian or military, feels that the design begins with requirements. Burada da customer, müşteri. İki virgül arasında açıklama yapmış. Bu müşteri ne olabilir? Civilian, yani sivil ya da askeri bir müşteri feels that, düşünüyor. Yani hissediyor. Neyi hisseder veya düşünür diyelim, burada daha mantıklı. Neyi düşünüyormuş? The design begins with requirements. Bu gereklilikle, ihtiyaçla, yani bu tasarıma ihtiyaç olmasıyla birlikte bu tasarımın başladığını düşünüyormuş müşterilerde. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Yine on dakikaya geçtik. Bir sonraki videoda hem yeni paragrafa geçtik. Burada duralım. Buradan devam edeceğiz. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.